Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere küp şeklinden bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak küp, yani nasıl bir şekil, hangi şekle küp diyoruz? Tüm yüzeyleri kare olan 3 boyutlu cisim küptür. Küpün özelliklerine bakalım. Küpün 6 tane yüzeyi vardır. Tüm yüzeyleri karedir. 8 tane köşesi vardır ve 12 tane ayrıtı vardır. Ayrıt nedir? İki farklı yüzeyin kesiştiği, birleştiği yere ayrıt denir ve küpün 12 tane ayrıtı vardır. Birbirinden farklı tam 11 küp açınımı vardır. Yani biz bu kağıtları katladığımızda 3 boyutlu küpümüzü elde ederiz. Bilinen 5 platonik cisimden birisidir küp. Platonik cisimler dediğimiz düzgün katılardır ve tüm yüzeyleri birbirine eşittir. Mesela ne var? 4 yüzlü var. Düzgün 4 yüzlü. Şimdi düzgün 4 yüzlü tetrahedron olarak geçiyor. 4 tane yüzü var ve bunlar eşkenar üçgenlerden oluşuyor. Düzgün 6 yüzlü dediğimiz zaten küp. Düzgün 8 yüzlü oktahedron. Düzgün 12 yüzlü dodekahedron ve bir de 20 yüzlü var. İkosahedron şeklinde geçiyor arkadaşlar. KÜP film serisi var. 3 tane filmden oluşuyor. KÜP, KÜP 2, Hyperküp ve KÜP 0 yani KÜP 0 şeklinde bilim kurgu, korku türünde filmler arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Sizlere son olarak Rubik küpünden bahsetmek istiyorum. Dünyada en çok satılan oyuncak. 2007 yılına kadar 300 milyon adetten fazla satıldığı biliniyor. 1974 yılında Macar heykeltıraş ve mimar Emo Rubik tarafından icat edilmiş. Evet arkadaşlar, küp hakkında böyle bir sunum hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.